Evet arkadaşlar, iki bin on altı L Y S fizik sorularını çözmeye devam ediyoruz. İlk beş soruyu bir önceki videomuzda çözmüştük. Şimdi kaldığımız yerden, yani altıncı sorudan devam edelim. Sorumuza bakalım. Sorumuz bize diyor ki, bir otomobil kuru yatay bir yolda ve sabit hızıyla ilerlerken sürücü aniden frene basıyor ve tekerlekler dönmeksizin kayarak yirmi metre sonra duruyor. Aynı yolda yağmurlu bir havada kayma anında lastikler ile zemin arasında sürtünme katsayısı yarıya düşmektedir. Sürücü aynı otomobil ile yağmurlu bir yolda aynı hızla hareket halindeyken aynı şekilde frene basıp kayarak durmaya çalışırsa kaç metre sonra durur? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu bilgi var. İki tane aslında bilgi veriyor bize. Biri yağmurlu havadaki durum, diğeri normal havadaki durum. O zaman normal havadaki duruma bakalım önce bir. Normal havada ne oluyor, ne oluyormuş? Bir tane aracımız var. Bu araç ve sabit hızıyla ilerledikten sonra bir anda frene basıyor ve yirmi metre ilerledikten sonra ne yapıyor? Bunun artık son hızı V eşittir sıfıra ulaşıyor diyor. yirmi metre ilerledi. O zaman biz bu denklemi yazacak olursak ne yazabiliriz? Son hız var, ilk hız var ve aradaki mesafe var. Bu bana direkt olarak zamansız hız formülünü hatırlatıyor. Yavaşlayan hızdaki zamansız hız formülünü hatırlatıyor. V sonun karesi eşitti V ilkin karesi eksi iki çarpı A çarpı X idi. Burada verilenleri yerine yazarsak eğer V son ne? Yani son hızı durduğu için sıfır almam gerekiyor artık. sıfır eşittir V'ye V bire V diyelim. V kare eksi iki çarpı A'yı henüz bilmiyorum. X'i biliyorum, yirmi metre sonra durmuş. Dolayısıyla buradan V kare ne çıkıyor arkadaşlar? dört A şeklinde çıkıyor. Bu birinci denklemimiz. Henüz soruya dair bir şey bulmadık. İkinci denklemimizi yazalım. İkinci denklemimiz ise şu olması gerekiyor. Bunu yavaşlatan kuvvet nedir? Sürtünme kuvvetidir, değil mi? Fren yapıyor ve bir kuvvet uyguluyor. Yani fren yaptığı için aslında yol arabaya bir kuvvet uyguluyor ters yönde. Bu ters yöndeki kuvvet de ne yapıyor? Arabanın durmasına vesile oluyor. Dolayısıyla F sürtünme denklemini yazacak olursak F sürtünme eşittir K çarpı M çarpı G idi. Ve buradan biz neye ulaşabiliriz? Başka bir kuvvet üzerinde olmadığı için, sadece sürtünme etki ettiği için bunu eşittir M çarpı A'ya F net'e eşitlersek M'ler buradan birbirini götürecek. A dediğimiz şey, yani ivme dediğimiz şey Sürtünme kuvvetinin katsayısına ve yerçekimi ivmesine bağlı bir değer elde edeceğiz. O zaman biz bu denklemi alıp şu denklemde yerine koyarsak V sonun karesi, pardon, V kare eşittir V kare eşittir kırk çarpı A yerine K çarpı G yazmam gerekiyordu. K çarpı G. Şimdi bizim son denklemimiz, son elimizde kalan şey bu. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda ise ne diyor bize? Yağmurlu havada işler birazcık değişiyormuş. Yağmurlu hava. Diyor ki yağmurlu havada sürtünme katsayısı yarıya düşmektedir. Bu araba aynı şekilde hareket ediyor. Aynı anda frene basılıyor ve aynı yolda ilerliyor. Sadece ne yapıyor? Yağmurlu olduğu için sürtünme katsayısı değişiyor diyor. O zaman şuradaki ifadeyi şöyle yazacağız. Artık F sürtünme üssü, yani yeni bir F sürtünme değeri eşittir K bölü iki çarpı kütlemiz değişmedi, yerçekimi ivmemiz değişmedi yine. Dolayısıyla artık F sürtünme değerimiz neye eşit oldu? K M G bölü ikiye eşit oldu. Yine net kuvvetimiz sürtünme kuvveti olduğu için bunu M çarpı A üssü, yani yeni bir ivme değeri A üssü dediğim için, yani X de diyebilirdim, Y de diyebilirdim. Ama ben burada neyi biliyorum? A üssü dediğim şey yeni bir ivme değeri. O zaman ben buradan yine kütleleri götürdüğüm zaman A üssü değerim neye eşit oldu benim? K bölü iki çarpı G'ye eşit oldu. Bu yağmurlu havadaki ivmemiz. O zaman yağmurlu havada bize diyor ki kaç metre sonra durur? Yani bir de şu formülü yağmurlu havadayken uygulamamız gerekiyor. Aracımız yine V hızıyla ilerlerken belli bir mesafe, x mesafesi, bunu bilmiyorum, ilerliyor ve V, V eşittir sıfır olana kadar devam ediyor hareketi ve yavaşlıyor dolayısıyla sıfır olduğu için son hızımız. Yine sıfırın karesi, son hızın karesi yani V kare eksi iki çarpı A çarpı X formülünü uygulamam gerekiyor. V kare dediğim şeyi ben buradan kırk çarpı K çarpı G bulmuştum. Eşittir iki çarpı A üssü değeri, bunu yanlış ifade etmişiz. A üssü değeri yani K bölü iki çarpı G çarpı X. X'in benim bulacağım değer. K'lar birbirini götürdü, G'ler birbirini götürdü, ikiler birbirini götürdü. X eşittir ne çıktı? kırk metre çıktı. Yani yağmurlu havada ne yapıyormuş? Sürtünme kuvveti yarıya indiği için durana kadarki mesafesi iki katına çıkıyormuş. yirmi metreyken kırk metre oldu.
Şimdi ne yapalım? Bu soruyu hallettiğimize göre yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz kütle çekim yasalarıyla alakalı. Fakat aslında hiçbir şey bilmesek bile çözebileceğimiz bir soru mantıken. Bir gezegenin kütle çekim kuvvetinden kurtulabilmek için gerekli olan hızın karesi o gezegenin kütlesiyle doğru ve yarıçapıyla ters orantılıdır. Burada zaten vermiş. Demiş ki şuraya yazalım, V kare orantılıdır M gezegen bölü R gezegen. Güneş sistemindeki bazı gezegenlere ait yuvarlatılmış kütle ve yarıçap değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda görülen gezegenlerin hangisinin kütle çekim kuvvetinden kurtulmak en kolaydır? Şimdi bize ne diyor? Kuvvetinden kurtulabilmek için gerekli olan hızın karesi. Bu orana oranla orantılıymış, değil mi? Yani M bölü R şeklinde ifadelerimiz var. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Neptün şeklinde vermiş. O zaman benim neye bakmam gerekiyor? Merkür'ün kütle bölü yarıçapına, Venüs'ün kütle bölü yarıçapına, Dünya'nın, Mars'ın, Neptün'ün kütle bölü yarıçapına bakmam gerekiyor arkadaşlar. O zaman bakalım sıfır virgül üç bölü iki virgül dört ne çıkar? Buradan bir bölü sekiz çıkacaktır. Buradan beş bölü altı çıkacaktır. Buradan altı bölü altmış bölü altmış beş diyelim buna. Bütüne çok yakın yani. Buradan altı bölü otuz iki çıkacaktır. Buradan da yüz üç bölü yirmi beş yani dört yaklaşık olarak dört gibi bir değer çıkacaktır. Şurası yirmi beş, dört virgül bir şey bir şey çıkacaktır. Şimdi şöyle düşünelim. Eğer kütle çekim kuvveti V kare ile orantılıysa ve bundan en kolay kurtulmanın yolu nedir? Bunun çok düşük olması, çok düşük bir değere sahip olması demektir. Doğru mu? Çünkü daha az çekiyor, daha çabuk kurtulabiliriz bundan. O zaman ne dememiz gerekiyor? Buradaki değerlerden hangisi en küçük? Bakıyoruz. bir bölü sekiz. Burada en küçük değerimizdir. Yani yedinci sorunun cevabı hemen Adana'yı işaretleriz ve hemen sekizinci sorumuza geçeriz. Geldik sekizinci sorumuza. Kütleleri M bir üç kilogram ve M iki iki kilogram olan iki blok sürtünmesiz otuz derecelik bir eğik düzlem üzerinde birbirine temas ediyor. Ve M bir kütlesine uygulanan F kuvvetinin etkisinde şekildeki gibi duruyor diyor arkadaşlar. Biz ne demiştik? Şu çok önemli bir ifade. Eğer bir sistem duruyorsa orada artık harekete sebep olacak bir kuvvet dengesizliği yoktur. Yani sağa çekenler sola çekenlere, yukarı çekenler aşağı çekenlere nedir? Eşittir artık burada diyoruz. Çünkü sistem duruyor. Hareketi sağlayan bir kuvvet yok artık. Sorumuza dönelim. F kuvveti yatay düzlemle otuz derecelik açı yaptığına göre F kuvvetinin ve bloklarının birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Şimdi burada hemen burada bir kağıdımız var mı?
Hemen şöyle düşünebiliriz. Şimdi öncelikle ne yapacağız biz burada? Bir e, şey çizmemiz gerekiyor. Şekil diyagramı çizmemiz gerekiyor. Bu şekil diyagramına baktığımızda ne var burada arkadaşlar? Bir eğik düzlem, M bir, M iki kütleleri var. Hemen bunu çizelim o zaman. Şurada çok daha rahat göreceğinizi umarak renkli kalemlerle ifade edeyim. Bu çok önemli. Bu dik olsun. Bunu dik kabul ediyoruz. Burada M bir kütlemiz var. Bu kaç kilogrammış? üç kilogram. Burada M iki kütlemiz var. M iki kütlemiz kaç kilogram? iki kilogram. Hemen bunların yer çekiminin etkisinde kalacaklar değil mi? Burada bir yer çekiminin etki etmesi gerekiyor. Aşağı doğru otuz Newton. Yani üç çarpı ikiden otuz Newton. Bunun aşağıya doğru yirmi Newton kuvvetlerinin olması gerekiyor. Şuradaki açı soruyu verdiğine göre otuz dereceymiş. Peki biz bunların bileşenlerini nasıl ayarlayacağız? Bu arada sorumuzda bize sürtünmesiz diyor. Sürtünmesiz dediği için F sürtünmeyi almayacağız. Sadece bunların bileşenlerini alacağız. Ve bunların bileşenlerine baktığımızda biz eğer yüzeye dik ve yüzeye paralel olmak üzere iki tane bileşeni olacaktır bunların. Ve hareketimizi etkileyen şey şu tarafa doğru çeken olacaktır değil mi? Çünkü F kuvveti var burada soruda. F kuvveti yukarıya doğru itiyormuş ve bunun bileşenleri de bunu dengeliyormuş. Dolayısıyla cisimlerimiz duruyormuş. Şimdi buraya baktığımızda şurası otuz derece. Yerçekimi ivmesi dik etki ettiği için burası doksan derece, şurası altmış derece. Burası altmış derece ise şuradaki asıl ağırlık vektörümüzle bileşenin arasında kalan açı aynı yöne baktığı için, yöndeş açılar olduğu için şurası altmış derece. Dik olan ile asıl vektörümüz arasındaki açımız otuz derece olacaktır. Burası otuz derece ise otuzun yanındaki komşusundaki kosinüs olduğu için burası kosinüs bileşeni olacaktır. Burası sinüs bileşeni olacaktır. Dolayısıyla otuz çarpı sinüs otuz, otuz çarpı sin otuz bize şu M bir kütlesinin x bileşenini verecektir diyelim. Yani şu bileşenini verecektir. Yani fx diyelim buna. Bu da ne olacak? otuz çarpı sinüs otuz bir bölü iki idi. Dolayısıyla fx dediğimiz şey on beş Newton çıkacaktır. Diğerine baktığımızda diğeri de aynı mantık. Dik olanının kosinüsünü alıyoruz. Çünkü otuz burasıdır. Yatay olanının da, yani şurayı referans olarak aldığımızda düzleme paralel olarak olanın da sinüsünü almamız gerekiyor. Çünkü açılardan sinüs otuz değerine ulaşıyoruz. Bir öncekindeki gibi. O da ne olacak? yirmi çarpı sinüs otuz Eşittir. Şuna x bir diyelim. Buna da f x iki diyelim. Dolayısıyla ne çıkacak? yirmi çarpı bir bölü ikiden on Newton'da aşağı doğru bu şekilde olacak. Şimdi sorumuz üzerine geri dönersek eğer biz ne olması gerekiyor burada? Yukarıya doğru çek, iten kuvvet aşağı doğru çekenlere eşit olması gerekiyor. O zaman F kuvveti eşittir diyorum. Yukarıya doğru çeken, aşağı doğru çekenler neydi? Şuradan gelen otuzdan on beş geliyordu. yirmiden de on geliyordu. on beş artı ondan eşittir yirmi beş Newton. Ben F kuvvetimi buluyorum. Dolayısıyla şıklarıma baktığımda üç şık zaten gidiyor. F kuvveti yirmi beş yirmi beş veren bu. Bir de bize diyor ki F kuvvetinin ve bloklarının birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Şimdi bunun buna uyguladığı kuvvet neydi? on değil miydi? Çünkü aşağı doğru bu on Newton'luk bir etki ediyor. O zaman birbirine etki eden kuvvetler ne olması gerekiyor? on Newton olması gerekiyor. Denizli oluyor ve biz ne yapıyoruz? Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Dokuzuncu sorumuz der ki bize kütle, ağırlık ve hız bilgileri verilen hareketlilerinden hangileri aynı zaman aralığında küçük kuvvet ile durdurulabilir? En küçük kuvvet ile durdurulabilir diyor. Bakalım bu bilgilerde bize neler veriyor? Hangi şey ifadeleri çağrıştıracak bize? Bunlara bir bakmamız lazım. Kütlesi iki ton ve sıfır virgül iki kilometre bölü saat hızla hareket etmekte olan bir tekne. Bize ne vermiş? Kütle vermiş. Burada ne vermiş? Hız vermiş. M V. M V benim nerede gelmesi gerekiyor aklıma? Hangi ifadede? Hangi konuda? Momentum konusunda. Şimdi momentum P ile gösteriliyordu. M çarpı delta V şeklinde ifade ediliyordu değil mi? Bu bir cepte kalsın. Bize neyi soruyor? Kuvvet ile ilişkisini soruyor değil mi? O zaman benim momentumla kuvvet arasında bir köprü gibi oluşturduğum bir eşitlik vardı. Neydi? İtme eşittir momentumdaki değişime diyordum. İtmenin formülü birim zamandaki etki eden kuvvet miktarıydı. Dolayısıyla ne yapacağım burada? M çarpı delta V demem gerekiyor. Yani şu eşitliği kullanacağım ben burada. O zaman bakalım kütlesi iki ton. Kütlesi iki ton diyor ama bizim şu ifadelerde ne kullanmamız gerekiyor? Kilogram kullanmamız gerekiyor. bir ton bin kilogramda o zaman iki bin olması gerekiyor. Şuraya, şuraya hatta şöyle yazalım. F bir eşittir Delta T birim zamanda ki ifadesini kullanırsam eğer ben ne yapmam gerekiyor? iki bin, hatta şöyle orantılı diyelim. F bir orantılıdır. iki bin çarpı iki bölü on. Bu ne? Kilometre bölü saat vermiş. Bizim aslında neye çevirmemiz gerekiyor bunu? Metre bölü saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Bunu metreye çevirmek için çarpı bin yapmam lazım. Bunu saniyeye çevirmem için çarpı üç bin altı yüz yapmam lazım. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç ne? Bir bakalım. Bu sıfırlar gitti, bu sıfırlar gitti. Şu onla şu on birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? dört bin bölü otuz altı kaldı. Bunu da dört ile sadeleştirirsem bin bölü ne kaldı? dokuz kaldı. Bu bir burada dursun. F ikiye bakalım. F iki ne diyor? kırk kilogram ve on metre bölü saniye hızla koşmak, koşmakta olan bir atlet. E ne burada? Kilogram vermiş. altmış çarpı hızını da vermiş. on. Dolayısıyla burada ne açık ne çıkıyor? altı yüz Newton şeklinde bir ifade çıkıyor. F üç, bakalım F üç ne diyor? Ağırlığı dört yüz Newton ve on beş metre bölü saniye hızla harekette yere inmekte olan bir paraşütçü diyor. kırk Newton diyorsa bu nedir? M çarpı G'dir değil mi? G on alırsam eğer ben ki soruda böyle vermiş. Ne kalıyor bunun kütlesi? kırk kalıyor. Bu da orantılıdır. kırk çarpı on beş metre bölü saniye diyor. on beş. Dolayısıyla burada da altı yüz Newton çıkıyor. bini dokuza böldüğümde on küsür bir şey çıkacaktır. Ama burada zaten altı yüz Newtonlar var. Zaten ne çıktı? En düşük kuvvetimiz, en küçük kuvvetimiz birinci seçenekte çıktı. Bu da A şıkkındadır diyorum. Hemen ne yapıyorum? onuncu soruma geçiyorum. Şimdiye kadarki sorular çok kolaydı. Bakalım onuncu sorumuz nasılmış? iki bin on altı L Y S fizik sorusunda, sorularında. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi durgun halden serbest düşmeye bırakılan M kütleli noktasal bir cisim H kadar düştükten sonra yay sabiti K olan ağırlığı ihmal edilen bir yaya çarpıp yapışarak yayı en fazla H kadar sıkıştırıyor. Hmm, ne oluyormuş? Bu buradan düşüyormuş, yayı H kadar sıkıştırıyormuş. Yani şöyle bir hale geliyor. Burada artık top burada ve şuradan şurası H kadar mesafede. Yani bu en baştayken iki H yükseklikteydi. Şunun sıkışmış şeyini, e, halini ne yapabiliriz? Sıfır kabul edersek eğer biz bunu iki H yükseklikten düştü değil mi bu kütle? O zaman Ne yapabiliriz? Biz burada bir kütle var, yükseklik var, bir enerjiden bahsedebiliriz. Ama bir soruya bakalım. Soru bize ne soruyor? Buna göre H yüksekliğinin değeri, cismin kütlesi, yerçekimi ivmesi ve yay sabiti cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Bize H değerinin ifadesini soruyor ve yay sabitini de işin içine katıyor. Demek ki aslında ben şu ifadeleri hatırlıyorsam formüllerden ne yapacağım burada? Düşen bir cisim başka bir şeyi sıkıştırıyor. Yani burada bir hareketin çeşitliliği oluyor değil mi? Hareketin çeşitliliği varsa eğer enerji dönüşümü vardır. Yani sen aslında yukarıdaki enerjisini aşağıdaki enerjisini eşitleyeceksin. Oradan birbirine ne yapacaksın? Bir şeyler bir şeyler bulacaksın. Hemen burada yukarıdaykenki enerjisi nedir diye düşünüyorum. Tabii ki potansiyel enerji. Aşağıda bunu sıkıştırınca şurada depolanan enerji ne oldu? Yani bu cisim enerjisini nereye aktardı? Yaya aktardı. Bu da E yay şeklinde ifade edebilirim. E P eşittir E yay. Yani potansiyel eşittir yayın enerjisi, yayda biriken depolanan enerji. Ne yapabilirim? Potansiyel enerji eşittir M çarpı G çarpı H eşittir. Bunları denkleme göre yazıyorum öncelikle. Yayın potansiyel enerjisi nedir? bir bölü iki çarpı K çarpı X kare. X kare dediğim şey sıkışma miktarı değil mi? Şimdi bunun kütlesi M'miş zaten. Tamam. Yerçekimi ivmesi hiçbir zaman değişmez. G diye ifade ettim. H ise sıkıştırılma anında iki H yükseklikte olmuş oluyor değil mi? O zaman iki H eşittir bir bölü iki çarpı K. K ile ilgili bir şey bilmiyoruz. K zaten. X ise ne kadar sıkıştırıldı bu yay? H kadar sıkıştırıldı. H kare şeklinde ifade ederim. Ne oldu buradan şimdi? Bize neyi soruyordu? H yüksekliğinin değerini. O zaman ben burada H'ı yalnız bırakacağım. Buradaki bir H, buradaki bir H'ı götürdü. Bir tane H kaldı. H eşittir. ikiyi buraya attığım zaman ne yapıyor? dört M G bölü K. K'yı da bu tarafa attım. Eşittir. H çıkıyor karşımıza. onuncu sorumuzda böylelikle çözmüş olduk. on birinci soruda görüşmek üzere. Bir diğer videoda tabii ki.